Cerrahi gerektiren koridordur.
Evet.
Ve bu ameliyatta gerçekten aslında eskiden bundan 20 yıl önce sorun yaratan bir ameliyattı.
Evet.
Ama artık evet.
Yani beyincik şu, bu bildiğimiz normal beyin. Bunu çok bir de beyinciği çoğu kimse bilmez.
Hı hı.
Beyincik ise beynin arkasında yer alan şu iki organ.
Evet.
Beyincik daha çok denge olsun.
Denge.
Denge yani en önemli kısmı dengeyi bozulur.
Denge. Dengemiz bozulur tabii. Bu hastalığın bir diğer semptomu da nedir? Yürürken dengesini kaybetmesidir.
Peki şimdi size...
Dengemi sağlayamıyorum der hastalar.
Peki ameliyat olduklarında hastaları bekleyen tehlikeler var mı? Onu soracağım size ama şu burada yemek kokuları geliyor. Bir yemek ne durumda? Bir bakalım, ondan sonra ameliyat kolay mıdır? Nasıl yapıyorsunuz?
Tabii tabii.
Bir tehlikesi var mı?
Evet.
Onu konuşalım. Evet Ayvaz şefim.
Hocam şu an salata yaptım bir tane de. Salatamız hazır, çorbamız hazır.
Soğanlı salata.
Banu Hanım'ın yaptığı yemek de hazır soğanlama. <laughs> Şöyle hemen açalım.
Banu Hanım sana yardım ediyor gibi gözüktü ama çok da fazla.
Yok, yemeği yaptı, hızla yanınıza geçti.
Ha öyle mi? Tamam.
Bunu yumurtalarını ben fazla pişirmedim.
Tokat yöresi mi bu şimdi? Tokat.
Yani Tokat'ta çok yapılır ama bu yöre yöre de değişiyor. Yahni diye de geçiyor.
Yalnız çok sağlıklı bir yemek. Bir kere soğan GDO'suz bir gıda.
Bol soğan hocam.
Bir de organik köy yumurtası, organik yumurta kullanılırsa hem besleyici hem proteinli.
Hem de pratik, herkesin yapabileceği bir tarif.
Fevkalade. Valla çok da lezzetli.
Evet hocam.
Çok da lezzetli. Ellerine sağlık.
İçerisine kuzu eti kullandım ben ama isteyen buna tavuk da kullanabilir, kıyma da kullanabilir, yağsız dana eti de kullanabilir.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Hiç bence bu yumurta olduğu için etsiz bile olabilir.
Yani o da olabilir. O zaman birazcık peynir ekleriz.
Etsiz bile olabilir.
Böyle mıhlama gibi olur hatta, yani soğan mıhlaması gibi.
Çok oynanabilir. Soğanı lütfen daha bol kullanın. GDO'suz soğan ve sarımsak. Peki ikinci yemek ne yaptık?
Çorbamız hocam, işte içerisinde mantar var gördüğünüz gibi. Birazcık da burada yağını aldığım şu anda kroton ekmek gibi olan gravyer peynirimiz var.
Yani şu gravyer oldukça yağlıydı.
Ki hatta oda sıcaklığında yağını bırakmaya başladı.
Sen bu gravyeri, evet. Sen bu gravyeri ne yaptın da daha yağsız hale getirdin?
Bunu bir tavada rendeliyorsunuz. Tavada bu biraz ısındıktan sonra içindeki yağı bırakıyor. O yağı kaşık yardımıyla dökmeden o yağı alıyorsunuz hocam.
Evet.
Sonra bu yağsız bir şekilde peynir kalıyor. Bunu da çorbanızın içerisine atıyorsunuz. Yani Fransızlar buna gravyer peyniri çok kullanırlar. Onun için biz de orijinalini bozmadan öyle bir lezzeti kaybetmesini istedik.
Peki. Doç.Dr. Kadir Kotil'le beraberiz. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı. Şimdi dedik ki evet teşhisi koydunuz.
Evet.
Ameliyatı nasıl yapıyorsunuz? Ameliyattan sonra hastaları bir tehlike bekliyor mu?
Belirleyen en önemli unsur hastanın o anki şikayetlerini ve nörolojik bulgulardır. Yani hastayı biz izledik. İzledik ve gördük ki bu hastanın merkezi sinir sistemi geleceği tehlikede. Yani beyincik fıtığından dolayı, sarkmadan dolayı omurilik etkilenmiş ve hasta şiddetli baş ağrılarıyla karşımızda. Radyolojik olarak da tespit ettik.
Ve baş dönmeleri, kulak çınlamaları da eşlik etmiş.
Evet, eşlik etmiş.
Eller duyuyu kaybetmeye başlamış hissi.
Yani o tabii orada hiç beklemiyoruz.
O, evet peki.
Biz sadece geçmeyen baş ağrıları ve boyun ağrıları nedeniyle de ameliyat ettiğimiz çok olgu var.
Evet. Nasıl bunun ameliyatı kolay mıdır?
Çünkü
Nasıl yapıyorsun? Sonrasında bir tehlike bekliyor mu hastaları?
aslında günümüzde ilerleyen modern teknolojiyle 20 yıl önceki o tehlikeli ameliyatlar ortadan kalkmıştır.
Yani çok kolay demesem de orta şiddette riskleri vardır bu ameliyat.
Evet.
Sonuçta kafatasının en önemli yerine giriyoruz. Orada beyin, sarkan beyinciğin,
Yani şu bölgedesiniz.
aynen öyle. Hastayı genel anestezi altında ameliyat ediyoruz.
Aslında doğru duruşu şu şekilde.
Evet, tabii.
Beynin arkası.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet, sonrasında
Biz çalıştığımız yer şurası. Ense kökü. Bu bölgede sarkan ve beyin sapını omuriliği sıkıştıran beyinciğin tamiratını yapıyoruz. Beyin zarını açmadan yaptığımız bu ameliyatla eskiden var olan menenjit riski artık ortadan kalkmıştır.
bu sizin geliştirdiğiniz bir cerrahi teknik midir?
Evet. Bu evet kesinlikle doğru. Benim geliştirdiğim bu teknik Kotil 2 tekniği adı altında dünya literatürüne girmiştir ve bu şekilde beyin zarını açmadan delaminasyon dediğimiz teknikle
Yani yan etkisi ve riski düşük.
son derece düşük, bir gece sadece hastanede kalıyor ve